Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde, geçen dersimizde konuştuğumuz Mudanya Ateşkes Antlaşması ve Lozan Barış Antlaşması ile ilgili soru çözümü yapacağız. Hazırsanız ilk sorumuzdan başlayalım. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın aşağıdaki maddelerinden hangisi Osmanlı Devleti'nin hukuken sona erdiğini gösterir diyor. 1983 yılında çıkmış sorumuz. Hatırlarsanız dersimizi anlatırken de söylemiştik. Osmanlı Devleti'nin başkenti Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne teslim edilmişti. Bu maddeyle Osmanlı Devleti'nin hukuken sona erdiğini kabul etmiştik. Şimdi isterseniz bu maddeyi şıklarda arayalım. Doğu Trakya'da Meriç Irmağı'nın sol sahiline kadar olan bölge 15 gün içinde Yunanlar tarafından terk edilecektir. Doğu Trakya'nın devir teslim işi İtilaf Devletleri'nin memurları aracılığıyla 30 gün içinde yapılacaktır. Lozan Konferansı'nın bitimine kadar Türkler Doğu Trakya'da 8.000 asker bulunduracaktır. İstanbul ve Boğazlar Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti yönetimine bırakılacaktır. İtilaf Devletleri'nin kuvvetleri Lozan Antlaşması'na kadar İstanbul'da kalacaktır. Zannederim bulduğumuz şık değil mi? Denizli'de aradığımız bilgi. Evet, geçiyoruz. İkinci sorumuza bakalım. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın İstanbul ve Boğazlar TBMM hükümeti yönetimine bırakılacaktır hükmünden ne anlıyoruz diyor. Bakın 1983'te sorulmuş soru orada öncüllü olarak sorulmuş. Burada öncülsüz olarak aynı bilgi ertesi yıl tekrar yoklanmış. Dolayısıyla ÖSYM çıkmış soruları da tekrar değerlendirebilir düşüncemi bir kez daha gözler önüne sermiş oluyorum. Küçük bir devlet olarak kalacağını, hukuken sona ereceğini, TBMM hükümetine bağımlı olacağını, TBMM hükümetiyle birlikte hareket edeceğini, anlaşma devletlerine bağımlı kalacağını, tabii ki az önce de belirttiğimiz üzere hukuken sona ereceğini gösteriyor bu durum. Kurtuluş Savaşımızın sonunda milli çıkarlarımızı dost ve düşman devletlere onaylatmak amacıyla Lozan'a İsmet Paşa'nın gönderilmesinde onun hangi başarısı daha etkili olmuştur? Bakın altını çiziyor. Daha etkili olmuştur diyor. Ben dersi anlatırken bu konunun üzerinde çok durdum arkadaşlar. Mudanya'ya gönderilme sebebiyle Lozan'a gönderilme sebepleri farklıydı hatırlarsanız. A şıkkımıza bakalım. 1. ve 2. İnönü Savaşlarını kazanması bu Mudanya Ateşkes Antlaşması'na gönderilme nedeni. Türkiye'de düzenli ordu kurulmasına katkısı, Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda milli çıkarlarımızı korumuş olması, işte zannederim doğru şıkkı bulduk. Lozan'a gönderilme nedeni Mudanya'daki başarısıydı hatırlarsanız. Diğer şıklara da şöyle bir bakalım. Mustafa Kemal'in güvenini ve arkadaşlığını kazanması, Çerkez Ethem isyanını bastırması. Bunların hepsi etkili olabilir ama bize daha etkiliyi sorduğu için tabii ki Mudanya Ateşkes Antlaşması'ndaki başarısı diyeceğiz.
Aşağıdakilerden hangisi Lozan Barış Antlaşması'na önemli bir uluslararası anlaşma niteliği kazandırmaktadır? Yine bu konuyu anlatırken konu sonunda Lozan'ı değerlendirmiştim hatırlarsanız. Lozan Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra geçerliliğini halen koruyan çok büyük bir anlaşmadır arkadaşlar. Bakalım hangisinde buna benzer bir ifade var. Bu anlaşmayı bütün dünya devletlerinin onaylamış olması, bu anlaşmanın birçok anlaşmaya örnek teşkil etmesi, bu anlaşmanın uzun süren görüşmeler sonunda yapılmış olması, bu anlaşmanın geçerliliğini uzun süre koruyabilmesi, bu anlaşmayla ilgili tarafların tüm isteklerinin gerçekleşmiş olması tabii ki aradığımızı Denizli şıkkında bulduk. Bir başka sorumuz şöyle diyor. Yukarıdaki sorunlar hangi anlaşmayla çözüme kavuşturulmuştur? Dış barışın esaslarının belirlenmesi, Türk devletinin tanınması, kapitülasyonların kaldırılması. Dış barış deyince tabii ki bizim barış anlaşmamız aklımıza gelecek. Türk devletinin uluslararası alanda tanınması deyince ve yine tabii ki taviz verilmemesi istenen bir konuydu. Kapitülasyonların kaldırılması hangi anlaşmayla gerçekleşti? Lozan Barış Antlaşması. Bu durum imtiyazlı devletlerin aşağıdakilerden hangisini kabul etmek istemediklerini gösterir? Lozan Konferansı'nın birinci döneminde uzun tartışmalara yol açan konulardan biri kapitülasyonlardı. Çünkü imtiyazlı devletler kapitülasyonların devamını istiyorlardı. Neden? Çünkü onlar ciddi bir ekonomik kazanç sağlıyorlardı ve yeni Türk devletinin de bu sağladıkları kazançları devam ettirmesini istiyorlardı. Ancak biz de Türk devleti olarak istiyoruz ki tamamen bağımsız olalım. Hem siyasi hem ekonomik anlamda bağımsız olalım. Kendimize yeter bir devlet olalım. Onlar da bunu istemiyorlar değil mi? Aman Türkiye kendine yeter bir devlet olmasın, bize muhtaç olsun her zaman diye. Dolayısıyla hangisini kabul etmek istemediklerini gösterir dediğimiz zaman savaşın sona erdiğini mi, demokratik ilkelerin gerekliliğini mi, uluslararası ilişkilerin önemini mi, ekonominin siyasal ilişkileri etkilediğini mi, yoksa yeni Türk devletinin bağımsızlığını mı kabul etmek istemiyorlar? Tabii ki yeni Türk devletinin bağımsızlığını. Arkadaşlar bağımsızlık dediğimiz zaman bu sadece sınırlarımız içerisinde yabancı askerlerin bulunması veya bulunmaması anlamına gelmez. Bu ekonomik anlamda da bir başka devletin egemenliği altında olmamamız anlamına da gelmelidir. Lütfen buna da dikkat edin. Yani ekonomiyle bağımsızlığın ne ilgisi var? Asla ve asla demeyin. Ekonomik anlamda bağımsız olmazsak siyasi anlamda da hiçbir zaman bağımsız hareket edemeyiz. Bunu da lütfen unutmayın.
Soru 7 şöyle söylüyor. İtilaf devletlerinin bu iki hükümeti birlikte çağırmalarının amacı aşağıdakilerden hangisidir? İtilaf devletleri Londra Konferansı'na ve Lozan Barış Görüşmelerine hem Osmanlı hükümetini hem TBMM hükümetini davet etmişlerdi. Yine konuyu anlatırken üstünde durduğumuz bir mesele bu. Neden böyle yapmak istiyorlar? İkilik çıkarmak, bu ikilikten yararlanmak, iki hükümeti birbirine düşürüp kendi istedikleri tarzda bir anlaşmayı imzalatmak istiyorlar. Hangi şıkta buna benzer bir ifade var arayalım. TBMM'yi desteklemek, böyle bir şey ister mi itilaflar? Zannetmiyorum. İstanbul hükümetine güven duyulmadığını göstermek, bunu da zannetmiyorum. İki hükümet arasındaki görüş ayrılığından yararlanmak, evet doğru şıkkımız bu ancak diğerlerine de bakalım. Demokratik bir tutum ortaya koymak, hiç zannetmiyorum. Ve iki hükümeti uzlaştırmak. İki hükümetin uzlaşması itilafların işine kesinlikle gelmez arkadaşlar. Bu iki hükümeti birbirine düşürmek istiyor onlar. Dolayısıyla cevabımız C şıkkında. Lozan Barış Antlaşması'nın aşağıdaki özelliklerinden hangisi? Bu anlaşmanın uluslararası düzeyde önemli bir belge haline gelmesinde en az etkilidir? Az önceki sorunun tam tersi gibi. O yüzden bir bakalım ne demek istemiş. En az etkili diyor. Çok sayıda devlet tarafından imzalanmış olması, Türkiye'nin diğer devletlerle ilişkilerinin esas alınması, çeşitli devletlerin ekonomik çıkarlarını sınırlandıran hükümler içermesi, Boğazlar için çeşitli devletlerin rol aldığı bir komisyon yönetimini getirmesi ve Türkiye'de Cumhuriyet'in ilanına ortam hazırlaması. Bakın bunlardan 4 şık dış meselelerle ilgili. Anlaşma da bir dış meseledir değil mi? Bizi bağımsızlığımızı kavuşturan, uluslararası düzeyde olmasını sağlayan ilk 4 madde. Ancak Edirne şıkkına baktığımız zaman bu bizim iç meselemizdir. Uluslararası düzeyde bir gelişme olarak kabul etmiyoruz. En az etkilidir demiş. Bizim için çok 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 önemli bir olay ama uluslararası düzeyi bu 4 şıktan beşincisi en az etkiliyor diye düşünüyoruz. İsmet İnönü bu tutumuyla konferansta aşağıdakilerden hangisini savunmuştur? İsmet İnönü Lozan Konferansı'na katılan devletlere barışın yapılması için egemenlik ve hayat hakkımıza saygı duyulması gerektiğini belirtmiş. Nasıl ki diğer devletlerin egemenlik ve hayat hakkına saygı duyuyorsanız bizimkine de duyun demiş. O halde hangisini savunuyor? Bloklaşma, korumacılık, uluslararası eşitlik, kuvvet kullanma, karşılıksız dış yardım alma. Tabii ki uluslararası alanda eşitlik.
Türk hükümeti bu tepkisiyle aşağıdakilerden hangisini korumaya çalışmıştır? Lozan Antlaşması'na göre yabancı okulların öğrencilerini Türk hükümeti düzenleyecek ve denetleyecek. Bazı okullar bu kurala uymak istemediler ve bağlı oldukları devletlerin elçileri aracılığıyla Türk hükümetiyle görüşmek istediler. Ancak Türk hükümeti onları bu konuda görüşme yapmayı kesinlikle reddetti. Şimdi arkadaşlar hatırlıyorsunuz Lozan'da yabancı okullar Türk Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştı. Türkçe, tarih ve coğrafya dersleri Türk öğretmenler tarafından Türkçe olarak okutulacaktı ve Türk bayrağı çekeceklerdi. Onu anlatırken de söylemiştim bazı devletlerin okullarına bu şartları uygulamak istemediklerini. Bu anlamda mesela Fransa ile sorun yaşıyoruz arkadaşlar. Atatürk dönemi dış politikasında konuşacağız ayrıntılarıyla. Fransa meseleye dahil olmak istediğinde bu bizim iç meselemizdir, sen karışamazsın diyoruz Fransa'ya. Dolayısıyla hangisini korumaya yönelmişiz? Demek ki bağımsız devlet anlayışımızı. Doğru mu? Diğerlerine de bakalım isterseniz. Yabancı okulların sayısını, insan haklarını, yabancıların kültürlerini, eğitim ve öğretimde ikiliği, bunlarla bir ilgisi yok. Biz iç meselemize dış devletleri karıştırmayarak bağımsız devlet anlayışımızı korumaya çalışıyoruz. Bir başka soru da İsmet İnönü, Lozan Konferansı'nın iç tüzük çalışmalarında Türkçenin de Fransızca, İngilizce gibi konferans dili olmasını, Karadeniz'de kıyısı olan devletler ifadesi yerine bu devletlerin adlarının yazılmasını, komisyon başkanlıklarından birinin de İngiltere, Fransa ve İtalya'nın yanında Türkiye'ye verilmesini önermiş. Farkındaysanız Türkiye'yi de ön plana çıkarmaya çalışan, Türkiye'nin tanınmasını sağlamaya çalışan ifadeler bunlar. Bu önerilerden hangileri İsmet İnönü'nün konferansta uluslararası eşitlik kurallarına uyulmasını sağlamaya çalıştığını gösterir? Birinci şıkka tekrar bakalım. Türkçenin de diğer diller gibi konferans dili olması uluslararası alanda eşitlik kuralına uyar. Karadeniz'de kıyısı olan devletler ifadesi yerine bu devletlerin isimlerinin yazılmasının zannederim bu konuyla bir ilgisi yok. Komisyon başkanlarının birinin de yine diğer devletlerin yanı sıra Türkiye'nin de olması yine uluslararası alanda eşitlik ilkesine uygundur. Dolayısıyla cevabımız Edirne şıkkı olarak ortaya çıkar. Bir başka sorumuz şöyle diyor. Lozan Konferansı'nda diğer katılımcılar Türklerden neler istemişler bakacağız. Bu isteklerden hangileri Türkiye açısından bağımsız devlet anlayışına açıkça aykırıdır? Azınlık haklarının verip verilmediğinin anlaşma devletleri tarafından denetlenmesi. Yani ben azınlıklara hak veriyor muyum vermiyor muyum diyor. Gelip sen beni denetleyeceksin. Dolayısıyla bu benim bağımsız devlet anlayışıma oldukça terstir. Birinci öncülü alabiliriz. Kapitülasyonların sürdürülmesi. Az önce de uyarmıştım. Ekonomik bağımsızlığımızın önündeki kapitülasyonların bir engel olduğunu, dolayısıyla onların sürdürülmesi de bağımsız devlet anlayışımıza açıkça aykırıdır. Musul sorununun sonraki görüşmelere bırakılmasında bir aykırılık yok. Suriye sınırının Ankara Antlaşması ile belirlenen şekilde kalmasında da yine bağımsızlık anlayışımıza aykırı bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 olarak ortaya çıkar. Bir başka soru şunu söylüyor. İsmet İnönü'nün bu sözü yönündeki tutumlardan hangilerini benimsediğinin göstergesi olabilir? İsmet İnönü Lozan Konferansı'nın açılışında söz alarak çok ıstırap çektik, çok kan akıttık, bütün medeni milletler gibi hürriyet ve istiklal istiyoruz demiş. Çok da güzel anlatmış isteklerimizi. Öteki milletlerle eşit olmayı isteme doğru. Düşüncelerini açıklamaktan çekinme yok, bundan açıklamaktan çekinmiyor. Milletini yüceltme, böyle bir yüceltme durumu da yok. Sadece biz de bütün milletler gibi aynı şeyi istiyoruz diyor. Dolayısıyla cevabımız yalnız 1 olarak çıkıyor. İtilaf devletlerinin Lozan Barış Antlaşması'na İstanbul hükümetini çağırmaları karşısında Ankara hükümetinin aldığı önlem aşağıdakilerden hangisidir? Yine bahsetmiştik. Ankara hükümeti yani Türkiye Büyük Millet Meclisi derhal 1 Kasım 1922'de saltanatı kaldırarak önlemini almış oluyor. Bir AYT sorusu arkadaşlar. Lozan Antlaşması aşağıdaki devletlerden en çok hangisinin Orta Doğu ile ilgili planını bozmuştu? Burada şöyle düşüneceğiz. En çok kimin Orta Doğu ile ilgili planı vardı? Değil mi? Petrol bölgeleriyle ilgili en çok kimin planı vardı? Tabii ki İngiltere'nin. Dolayısıyla cevabımız İngiltere. Yine bir AYT sorusu. Aşağıdaki şehirlerden hangisi düşman işgalinden Mudanya Ateşkes Antlaşması'yla savaş yapmadan kurtarılmıştır? Tekrar sorulabilir mahiyette bir soru arkadaşlar. Dersi anlatırken de söylemiştim. Doğu Trakya hükmünün Edirne'yi içerdiğini. Dolayısıyla Doğu Trakya savaşılmadan alındığına göre hangisi burada Edirne? Bursa şıkkı Edirne'yi bize veriyor. Yalnız burada İstanbul olsaydı da değil mi şıklarda o da bir cevap olabilirdi. Lozan Barış Görüşmelerinde Türkiye'nin isteklerine en çok direnme gösteren devletler aşağıdakilerin hangisine birlikte verilmiştir? Hatırlayalım, Musul konusunda bize direnen İngiltere'ydi hatırlarsanız. Yine dış borçlar konusunda, yabancı okullar konusunda Fransa direndi. Mübadele konusunda Yunanistan direndi. 12 Ege Adaları konusunda İtalya direndi. Bakalım 3 şık hangisinde 3 devlet bir arada verilmiş? Yugoslavya, Fransa, Sovyet Rusya. Burada Yugoslavya etkisiz. Japonya, İtalya, Yunanistan. Burada yine Japonya etkisiz.
Yunanistan, Romanya, Yugoslavya. Burada yine Romanya ve Yugoslavya etkisiz. İngiltere, Fransa, İtalya. Üç devlete de bakıyorum. Gayet etkili devletler. Bu olabilir. Romanya, Sovyet Rusya, Japonya. Burada da yine etkisiz devletler var. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Lozan Barış Görüşmelerinde TBMM temsilcisi İsmet Paşa aşağıdakilerden hangisinde anlaşma devletlerine kesinlikle ödün vermemiştir diyor. Hemen bakalım, hatırlayalım. Mustafa Kemal hangi iki konuda taviz verilmemesini istemişti? Birisi kapitülasyonlar, diğeri Ermeni yurdu. Sorumuzun şıklarında hangisi var? Kapitülasyonlar şıkkını görüyorum Bursa'da. Aşağıdaki sorunlardan hangisi Lozan Barış Antlaşması'nda bir çözüme kavuşturulamamıştır? Hemen hatırlayalım arkadaşlar. Musul sorunu üzerinde kalem oynatamamıştık. Dışarıda yapılacak bir ikili anlaşmaya bırakılmıştı Musul. Ama şıklarda Musul sorununu göremiyorum hocam diyorsanız eğer daha dikkatli bakmanızı, daha genel bir isimle verilmiş olabileceğini ifade etmek isterim. Azınlık hakları, harp tazminatı, kapitülasyonlar, Türkiye-Irak sınırı ve dış borçlar. Hangisi Musul meselesini içeriyor? Tabii ki Türkiye-Irak sınırı. Aşağıdakilerden hangisi Lozan Barış Antlaşması'nın getirdiği bir sonuç değildir diyor. Yeni Türk Devleti'nin resmen tanınması bu bir sonuçtur. Osmanlı İmparatorluğu'ndan kalan sorunlardan birçoğunun çözülmesi, bu da doğru. Türkiye'nin bağımsızlığını ve egemenliğini sınırlayıcı engellerin ortadan kaldırılması, bu da doğru. Boğazlar Komisyonu'nun kaldırılması. Hatırlayacağınız üzere Sevr ve Lozan'ın ortak maddesiydi Boğazlar Komisyonu. Sevr'de Boğazlar Komisyonu'nda bir Türk üye yoktu. Ancak Lozan Barışı'nda Boğazlar Komisyonu'nun başkanı Türk üyeydi. Dolayısıyla Boğazlar Komisyonu'nun kaldırılması Lozan'ın getirdiği bir sonuç değildir. İleride konuşacağız onu Atatürk dönemi dış politikasında Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile bu komisyondan kurtulacağız. Azınlıkların Türk uyruklu olduğunu kabul edilmesi de yine Lozan'ın getirdiği bir sonuçtu. Bir diğer sorumuz şöyle diyor. Aşağıdakilerden hangisi Mudanya Ateşkes Antlaşması'na ortam hazırlayan nedenlerden biri değildir? Yunanistan'ın Türk ordusu karşısında yenilmesi tabii ki. İngiltere hükümetinin Türkiye ile yeni bir savaş olasılığı karşısında yalnız kalması doğru. İngiltere dominyonlarının savaştan bıkması. Arkadaşlar dominion burada sömürge anlamında kullanılmıştır. Dolayısıyla evet, İngiltere sürekli biliyorsunuz savaşlarında sömürgelerinden yardım alıyor. Sömürgeler artık isyan boyutuna ulaşmış. Daha fazla savaş istemiyor.
Mustafa Kemal'in diplomatik çabaları yine olabilir. Fransa ve İtalya'nın Türklere karşı yeniden savaşa gireceği düşüncesi, böyle bir düşünce söz konusu değil. Yunanistan'ın Anadolu kıyısına yakın adalarda asker bulundurmayacağı hükmü aşağıdakilerin hangisinde yer almıştır diyor. Hatırlarsanız arkadaşlar adalar sorununu Lozan Barışı'nda görüşmüştük. Bu adalarında Anadolu'ya çok yakın olanlarının, ki çoğu çok yakın zaten, askerden ve silahtan arındırılacağından da bahsetmiştik Lozan Barış Antlaşması'nda. Bir başka sorumuz diyor ki aşağıdakilerden hangisi bu kanunun kabul edilmesini çabuklaştırmıştır? Saltanatın kaldırılmasından bahsediyor. Hatırlarsanız Lozan Barışı'na davet edildiği için aslında planda olmayan bir inkılap bu. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi bir ihtilal meclisiydi. Savaşı ve barışı planlıyor ve düzenliyordu. İnkılaplar sonraya bırakılmıştı ancak Lozan Konferansı'na saltanatın da davet edilmesi üzerine hemen çabucak bir karar alıp bu inkılabı gerçekleştiriyor meclis. Dolayısıyla Lozan şıkkı, yani E şıkkı. Bir başka sorumuz şöyle söylüyor. Aşağıdakilerden hangisi Lozan Barış Görüşmelerine yalnız Boğazlar rejimini ilgilendiren konularda katılan devletlerden biridir? Bunu da dersimizin başında söylemiştim Lozan'ı anlatırken. Sovyet Rusya Devleti sadece Boğazlar konusunda, çünkü Sovyet Rusya ile ticaret yapmak için veya farklı nedenlerle Boğazlardan gemilerin geçmesi gerekiyor. Boğazlar konusu onu da çok ilgilendiriyor. Bu yüzden davet edilmişti Sovyet Rusya. İsmet Paşa'nın bu sözü aşağıdakilerden hangisini savunduğunun bir göstergesidir diyor. Lozan görüşmelerinde Lord Curzon, kendisi İngiliz temsilcisidir, Mondros Ateşkes Antlaşması'nı öne sürüyor. Buna karşılık İsmet Paşa Mudanya'dan geldik biz diyor. Onlar diyor ki Mondros, biz Mudanya diyoruz. Birinde yenik, birinde zafer kazanmış bir devletiz çünkü. İsmet Paşa Mudanya Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Lozan'a gelindiğini ifade ediyor. Bakın hala İngilizler Mondros'tur, Sevr'dir, bunlardan yarar sağlamaya çalışıyorlar. Peki hangisini savunduğunu gösteriyor bu durum İsmet Paşa'nın? Paris Konferansı'nı mı, Cemiyeti Akvam'ı mı, Misak-ı Milli'yi mi, saltanatın kaldırılmasını mı, laik devlet anlayışını mı? Tabii ki biz Mudanya'dan Lozan'a geldik diyerek, yani biz Türkiye Devleti'ni bağımsız hale getirmiş, Misak-ı Milli'sini büyük oranda sağlamış bir devletiz demek istiyor. Dolayısıyla Misak-ı Milli'yi savunduğunu gösterir. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Soruları birlikte çözdük.
Bunların üstüne tekrar sizler de soru çözerseniz konunun iyice yerleşeceğini düşünüyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.